Herkese merhabalar, Şok Marketlerin aktüel ürün kataloğunu birlikte inceleyelim. Gerçekten harika ürünler var, hemen başlayalım. İlk olarak yemek tabağıyla başlayacağız. yirmi bir çarpı yirmi üç santim ebatında yirmi altı doksan fiyatı. yirmi santim ebatındaki bambu sunum tabağının fiyatı yirmi dört doksan. Pasta ve kek kesme testeresinin fiyatı yirmi dokuz doksan. Paşabahçe'den üç yüz milim bardakların fiyatları yirmi yedi elli. Turkuaz renkteki sosluğun fiyatı on beş T L. Altılı ferforje tabaklığın fiyatı yirmi altı doksan. Chef's marka meyve bıçağının fiyatı on dokuz doksan. altı parçadan oluşan tatlı kaşığının fiyatı yirmi iki elli. Paşabahçe'den altı parçadan oluşan Dora su bardaklarının fiyatları yirmi dokuz doksan. İkili set halindeki çiçek desenli kaselerin fiyatları on yedi elli. Turkuaz rengindeki mini boydaki kayık tabağın fiyatı on beş T L. altı kişilik kalp desenli tatlı kaşıklarının fiyatları on dokuz doksan. Paşabahçe marka ikili set halindeki cam kayık tabaklarının fiyatları yirmi iki elli. Şık bir görünüşe sahip bambu çerezlik sosluğun fiyatı yirmi dört doksan. İkili set halindeki mini boydaki köşeli sunum tabaklarının fiyatları on dokuz doksan. Lav'dan melamin küçük boydaki servis tepsisinin fiyatı yirmi beş T L. Farklı desenlerde tekli kare tabakların fiyatları on altı doksan. Paşabahçe markalı bardağın fiyatı dokuz doksan. Pasta tabaklarının fiyatları dokuz doksan. Gerçekten harika ürünler var. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. yirmi altı santim ebatındaki kürek servis spatulasının fiyatı on dört elli. Turkuaz rengindeki yağ şişesinin fiyatı on dört elli. İkili set halindeki yağdanlık ve sirkelik setinin fiyatı on yedi doksan. Bambu şekerliğin fiyatı on dört elli. Paşabahçe markasından ikili set halindeki yağlık sirkeliğin fiyatı dokuz doksan beş. Günlük erkek ayakkabıların fiyatları on dokuz doksan. Schwarz markasından saç kesme makinesinin fiyatı yüz T L. Kiwi marka kazak tüyü toplama makinesinin fiyatı otuz altı doksan. Paşabahçe marka Aurora derin kase ile başlayalım. Ürünün fiyatı yirmi yedi doksan. Paşabahçe üçlü Aurora kaselerin fiyatları on üç doksan. Aurora ayaklı şekerliğin fiyatı on iki elli. Paşabahçe pasta tabaklarının fiyatları otuz dört doksan. Aurora büyük boy oval kaselerin fiyatları yirmi dört doksan. Şık görünüşlerdeki tekli servis tabaklarının fiyatları on dört doksan. Üçlü set halinde Aurora oval tabakların fiyatları on dokuz doksan. Aurora çukur tabakların fiyatları yedi doksan beş.
Büyük boy kaselerin fiyatları yirmi dokuz doksan. Paşabahçe marka yedi parçadan oluşan Sahra su takımının fiyatı on dokuz doksan beş. yirmi iki santim ebatında çiçek desenli cam kapaklı emaye tencerelerin fiyatları yetmiş dokuz doksan beş. yirmi sekiz santim ebatındaki Korkmaz granit tencerelerin fiyatları yetmiş T L. yirmi altı santim ebatında tavaların fiyatları elli T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, aktüel ürün kataloglarından haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. yirmi dört santim boyutundaki derin tencerelerin fiyatı altmış T L. Ahşap merdanenin fiyatı yirmi T L. yirmi sekiz santim ebatındaki Tefal marka pilav tenceresinin fiyatı yüz elli T L. otuz altı santim boyutundaki döküm tavanın fiyatı elli T L. otuz üç santim ebatındaki dekoratif cam fanusun fiyatı yirmi beş T L. Farklı model seçenekleriyle şık görünüşlerdeki duvar saatlerinin fiyatları yirmi beş T L. Bambu ekmek bıçağının fiyatı yirmi T L. Mavi kuş desenli dijital baskılı dekoratif kırlent kılıfının fiyatı on T L. Ahşap üç kademeli kurutmalığın fiyatı kırk T L. Et tokmağının adet fiyatı ise dokuz doksan beş. Gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan beş bölmeli yuvarlak kahvaltılık sunum tabağının fiyatı on beş T L. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Arzum marka ızgara ve tost makinesinin fiyatı yüz doksan dokuz doksan beş, ayrıca ürün iki yıl firma garantili. Şık görünüşlere sahip iki kişilik tepsili seramik kahve fincan takımının fiyatı yirmi dört doksan beş. Gül desenli pasta tabağının fiyatı dokuz T L. Ahşap peçeteliklerin adet fiyatları on T L. yirmi dört santim boyutundaki titanyum tavaların fiyatları kırk T L. Farklı desen seçenekleriyle dört parçadan oluşan tepsili yağlıkların fiyatları yirmi dört doksan beş. Yine gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan bambu şekerliğin fiyatı on dört doksan beş. yetmiş santim çapındaki katlanır özellikteki yer sofrasının fiyatı kırk beş T L. Beşli çelik kevgir takımının fiyatı otuz T L. Farklı renk seçenekleriyle kadın erkek ikili bornoz setinin fiyatı elli beş T L. Vakumlu borosilikat cam kavanozların fiyatları otuz beş T L. on iki santim boyutundaki yuvarlak kapaklı tencerenin fiyatı on beş T L. Şık bir görünüşe sahip altı parça oluşan kahvaltılık kaselerin fiyatları yirmi dokuz doksan beş. Katlanabilir özellikteki çamaşır sepetinin fiyatı on beş T L. sekiz parçadan oluşan kapaklı kahvaltılık takımının fiyatı yirmi dokuz doksan beş. Dekoratif duvar saatinin fiyatı yirmi beş T L.
Granit kaplamalı midi tavaların fiyatları yirmi beş T L. beş katlı pantolon ve eşarp askısının fiyatı yirmi dokuz doksan beş. Yapışkanlı özellikteki temizleme setinin fiyatı on T L. Sinbo marka iki litre kapasiteli çelik termosun fiyatı altmış dokuz doksan beş. Şık görünüşteki üçlü sarkıt eskitme avizinin fiyatı otuz dokuz doksan beş. Hasır ekmek sepetinin adet fiyatları on üç T L. Börek taşıma ve saklama kabının fiyatı on dokuz doksan beş. yirmi santim boyutundaki sahanın fiyatı on dokuz doksan beş. altı gözlü yumurtalığın fiyatı altı doksan beş. Yine çok şık bir görünüşe sahip balık güveci var, on dört doksan beş fiyatı. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, aktüel ürün kataloglarına haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. iki litre özel koruma kapaklı mikser kabının fiyatı yirmi T L. Farklı renk seçenekleriyle dört parça oluşan bornoz setinin fiyatı altmış dokuz doksan beş. Üçlü bir set halinde granit fırın tepsilerinin fiyatları elli dokuz doksan beş. Farklı renk seçenekleriyle deterjan hazneli bulaşık fırçalarının fiyatları dokuz doksan beş. Su geçirmez özelliğindeki farklı renk seçenekleriyle bulaşık eldivenlerin fiyatları on altı doksan beş. Çok şık bir görünüşe sahip ikili çay tepsisinin fiyatı yirmi beş T L. İste gelsin diyoruz. Gelmesin istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. dört parçadan oluşan granit cezve setinin fiyatı altmış T L. Organizer şık takı kutusunun fiyatı yirmi T L. Farklı desen seçenekleriyle dört parça oluşan tepsili yağlığın fiyatı yirmi beş T L. Gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan yirmi altı santim ebatındaki emaye kızartma tavasının fiyatı yirmi dokuz doksan beş. Çok şık bir görünüşe sahip ahşap mutfak rafının fiyatı elli T L. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan dört katlı metal rafın fiyatı on dokuz doksan beş. Farklı renk seçenekleriyle ahşap mutfak setlerinin fiyatları kırk dokuz doksan beş. üç parçadan oluşan borcam yuvarlak tencere setinin fiyatı kırk T L. Su giderli bulaşık kurutmalığın fiyatı on üç doksan beş. İki bölmesi olan kurabiye kalıbının fiyatı altı doksan beş. Yorumlar kısmında gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan çelik çay kaşığı setinin fiyatı on bir doksan beş. Farklı renk seçenekleriyle on iki bölmeli çay organizerinin fiyatı dokuz T L. Elektrikli ısıtmalı sefer tasının fiyatı ise yüz on dokuz doksan beş. altı adet ayaklı yaldızlı cam lokumluğun fiyatı ise yirmi dört lira doksan beş kuruş. Arzum marka otuz beş litre iç hacmindeki midi fırının fiyatı üç yüz doksan dokuz doksan beş. Çok şık bir görünüşteki emaye çaydanlık takımının fiyatı yüz yirmi beş T L.
Ahşap kaplamalı sunum tepsisinin fiyatı on beş doksan beş. Farklı desen seçenekleriyle altı parça oluşan cam tatlı tabağının fiyatı otuz dokuz doksan beş. Paşabahçe markalı olan mini kavanozların fiyatları on T L. Farklı desen seçenekleriyle kırlent kılıfı setinin fiyatı altı T L. Seramik bal kavanozun fiyatı ise on altı doksan beş. İste gelsin diyoruz, marketlere gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bu sayede istediğiniz ürünlerin en kısa sürede gelmesini sağlayabilirsiniz. Üçlü cam kavanoz setinin fiyatı on beş T L. Metal ayaklı saksılığın fiyatı yirmi dört lira doksan beş kuruş. on dokuz parçadan oluşan çiçek desenli çay setinin fiyatı kırk dört doksan beş. İki katlı şık bir görünüşte sahip yuvarlak ikramlığın fiyatı kırk yedi T L. Farklı renk seçenekleriyle güneşlik kafa şemsiyelerin adet fiyatları yedi lira doksan beş kuruş. Pratik el blenderının fiyatı yirmi dokuz doksan beş. Gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan ayakla elbise askılının fiyatı kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Küçük boydaki takı kutusunun fiyatı yirmi beş T L. altı parçadan oluşan farklı renk seçenekleriyle sufle kasesinin fiyatları on dokuz doksan beş. Ütü masasının fiyatı ise elli dokuz lira doksan beş kuruş. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki aktüel videosunda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.